İyi günler. Sovyetler Birliği Parlamentosu niteliğindeki Yüksek Sovyet, Devlet Başkanı Mihail Gorbaçov'un yetkilerinin genişletilmesi yönündeki isteğini reddetti. Mihail Gorbaçov, Sovyetler Birliği'ndeki sosyal, ekonomik ve etnik sorunları çözebilmek için kendisine hükümeti doğrudan kontrolü altına alma yetkisi veren bir kararın kabul edilmesini istemişti. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı George Bush, Körfez bunalımını çözmek için başlattığı girişimlere devam ediyor. Dün Suudi Arabistan'da Kral Fahd ve Kuveyt Emiri ile görüşen Bush, Amerikan askerlerinin Şükran Günü'nü de kutladı.
The alliance Hussein arrived at the Saudi military base in Dhahran, unaware that he was
Başkan Bush bugün Kahire'ye gitti. Kahire'de Devlet Başkanı Hüsnü Mübarek'le Körfez bunalımı konusunda görüşmelerde bulunan Bush, daha sonra Cenevre'ye geçecek.
Meeting with Syrian President Hafez al-Assad. For years, the United States has accused Syria of terrorism.
George Bush, Cenevre'de Suriye Devlet Başkanı Hafız Esad'la görüşecek.
Kept diplomatic but the country is putting aside the on an immediate objective, getting Iraq.
Görüşmede Körfez bunalımında Suriye'nin desteği konusu ele alınacak. Bu arada Güvenlik Konseyi üyesi Yemen'e bir gezi yapan Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı James Baker buradan eli boş döndü.
Anti-Iraq Military Yemen yesterday trying to propose a United Nations resolution to authorize the use of force against Iraq.
Yemen Devlet Başkanı Ali Abdullah Salih'le görüşen Baker, Irak'a karşı güç kullanılmasını sağlayacak bir Birleşmiş Milletler kararını Yemen'in desteklemeyeceğini belirtti.
The U N Security Council member didn't express support.
Yemen, ilişkilerinin iyi olduğu Irak'a karşı herhangi bir askeri güç kullanılmasını istemiyor.
Uh, is done.
Öte yandan İngiltere'de dün görevinden istifa eden Başbakan Margaret Thatcher'ın Körfez'deki çok uluslu güce on dört bin asker daha göndereceği haber verildi.
Exploring it, we are uh, uh, The Prime Minister emerged from number ten, betraying little of the emotional turmoil of the
Böylece İngiltere'nin Körfez'deki asker sayısı yirmi sekiz bine çıkıyor. Bulgaristan'da Sosyalist Parti üyelerinden oluşan Andrei Lukanov hükümeti güven oyu aldı. Dün yapılan oturumda iktidar partisi ile ana muhalefetteki Demokratik Güçler Birliği milletvekilleri arasında süren uzun tartışmalardan sonra yapılan oylamada hükümet güven oyu aldı. Güven oylamasından sonra Başbakan Lukanov tarafından sunulan yeni reform planının görüşülmesi sırasında muhalefet temsilcileri oturumu boykot ettiler. Plan buna rağmen Bulgaristan parlamentosunda çoğunluğu elinde bulunduran ve eski Komünist Parti'nin devamı olan Sosyalist Parti milletvekillerinin oylarıyla kabul edildi. Parlamentoda temsilciler arasında sert tartışmalar olurken parlamento binası önünde toplanan binlerce gösterici de yüksek düzeyde fiyat artışı getiren reform programını protesto etti. Göstericiler çeşitli mallara yüzde iki yüz ila beş yüz oranında artış getiren ve özelleştirmeleri içeren reform programını hazırlayan Başbakan Lukanov'un istifasını istediler.
Kanada ve Peru'da kazandığı servetlerle yirmi bir yıl sonra ülkesine dönen iş adamı Timniski, Polonya'da yapılacak devlet başkanlığı seçimlerinin sürpriz ismi oldu. Seçimlere iki gün kala iş adamı Timniski'nin kamuoyu yoklamalarında ikinci sırayı alması bütün seçim tahminlerini alt üst etti. Bu arada Paris zirvesi dönüşü Varşova'da Politeknik Üniversitesi'nde beş bin kişiye hitaben bir konuşma yapan Başbakan Mazowiecki, bu seçimleri kazanacağımıza inanıyorum dedi. Öte yandan seçim kampanyası sırasında Lublin stadında düzenlenen toplantıya katılan Lech Wałęsa'ya komünist yönetimin devrilmesinde oynadığı rolü simgeleyen bir tahta balta armağan edildi. Haberleri sunduk, esen kalınız.